Ocak başında yeniden Covid-19'da artış olabilir. Bu artışın önüne geçmek için aşı olmak ve maske takmak önem taşıyor.
Şimdi korunma dediğimizde hem grip için çok etkili aşı var, hem Covid için çok etkili aşı var.
Açıklama Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Ateş Kara'dan geldi. Ateş Kara artan üst solunum yolu enfeksiyonlarına ilişkin soruları yanıtladı.
Evet, grip aktivitesi başladı ama grip de şöyle söyleyelim. Biz baktığımızda birden fazla grip virüsü var. Genellikle de her sene dolaşımda 2 veya 3 oluyor.
Evet.
Yani bu dönemde başlayan ve henüz hastalanmadıysak en azından önümüzde bu 2-3 suşla tekrar bizim karşılaşma ihtimalimiz var. Hastalandıysak bile, grip olduysak bile iki suşla hala karşılaşma ihtimalimiz var.
Grip virüsü ufacık bir temasta bulaşabiliyor. Bilim Kurulu üyesi Kara, gribe karşı alınabilecek önlemleri sıraladı.
Şimdi biz böyle konuşurken küçük damlacıklar çıkartıyoruz. Ve bunlar masanın üzerinde tutunuyorlar.
Tutunuyor.
Yaklaşık birkaç saat sonra bile birisi gelip de bu masada ellerini değdirdi, dokundu veya temas etti ve sonrasında da gözüne veya ağzına, burnuna götürecek olursa grip virüsünü alabiliyor. Bir de gripin böyle bir özelliği var. O nedenle de el yıkama bu dönemde biraz daha önemli.
Ateş Kara özellikle çocuklara dikkat edilmesi konusunda uyarılarda bulundu.
Çocuktan daha fazla bulaşıyor. O bakımdan bir, çocuklar daha uzun süre bulaştırıyorlar. İki, böyle daha fazla. O nedenle de çocuklara bu dönemde biraz daha fazla dikkat etmemiz lazım. Özellikle hasta olan çocuklarımızın okula bu dönemde gitmemelerini sağlamamız. İki, hastalık bulguları varsa doktor görüp de değerlendirene kadar, izin verene kadar evde kalmaları ve dışarıya çıkacaklarsa, kapalı mekana gideceklerse mutlaka maske takmaları, büyüklerinin yanına gideceklerse mutlaka maskeli olmalarını sağlamak gerekiyor.